Şu an Taşlıçiftlik Mevki Fatih Camisi'ndeyiz. Bu cami bildiğimiz camilerden farklı. Bu camiyi farklı kılan özellikleri öğrenmek için öncelikle imamımızı tanıyoruz.
Hoş geldiniz diyorum. İsmim Mustafa Çakırtaş, 1982 doğumluyum. 2 yıldır bu camide görev yapıyorum. Cami yol kenarında olduğundan dolayı birçok özelliği bulunuyor. Birçok vatandaşımız, dışarıdan gelen vatandaşlarımız buradan geçiyorlar, burada dinleniyorlar yol kenarı olduğundan dolayı. Havaalanımızın bulunduğundan dolayı özellikle dışarıdan da birçok yolcu akınımız oluyor buraya. Yolumuz camiden geçer diye bir proje başlattık. Bu projede daha çok böyle insanların dinlenebilmeleri, bu camiden mutlu mesut ayrılmaları konusunda bir proje hazırladık. Buraya kamelyalar, yiyecek içecek bölümleri, camimizde alakalı çocuk oyun alanları, bayanların çocuk emzirebilme alanları oluşturduk ki bu camide insanlar gelip rahat etsinler diye. Biz de böyle bir proje hazırladık. Projemizi Diyanet İşleri Başkanlığımıza sunduk. Türkiye'de 18 proje arasına girerek projemize bu şekilde bir yön verdik. Projemizi yiyecek içecek reyonlarıyla destekledik. Çocuklar için oyun alanları, balon gibi böyle oyuncaklar koyduk. İhtiyaç sahiplerine böyle yiyecek içecek ikramlar koyduk. Sadece ihtiyaç sahibi değil, bir cemaatimizin şekeri düşebilir aynı anda. Onlar için de böyle yani bir meyve suyu içerek şekerleri yerine gelsin diye de böyle şeyler de görüyoruz. Yine aynı zamanda camimize ilk yardım dolabı ve ilk yardım malzemeleri koyduk. Çünkü burası yol kenarı olduğundan dolayı bir kaza, bela olabilir. En önemli yaptığımız şeylerden bir tanesi de camimizde yapmış olduğumuz irşat faaliyetlerinde vaazlarımızın ve hutbelerimizin sunum yoluyla yazılı ve görsel olarak cemaatimize yansıması. Özellikle çocuklarımız, gençlerimiz çok beğeniyorlar. Yani diğer sohbetlerden ziyade görselleri de birleştirerek çocuklarımıza, gençlerimize biraz daha böyle görsel anlamda sunum verdiğim zaman yapılan sohbetler hiç de kulaktan çıkmıyor. Bu yönde destekleri oluyor.
Bu proje nereden çıktı, nereden esinlendiniz?
Bu proje çocukluğumuzdan beri yolculuklar yapıyoruz ailemizle veya kendi ailemizle. İmam olduğumuz dönemlerde de şöyle bir hayalim vardı. Keşke şu yol kenarı camilerinde bir görev yapsam da ben de buradaki tuvaletleri, buradaki hizmetleri daha aktif hale getirsem diye hep böyle yol kenarı camisinde bir görev yapma isteğim, aşkım vardı. Allah nasip etti, hayalimi gerçekleştirdim ve burada bu projeyi hazırlamayı zevkle yaptık. Burada eşimle beraber, ailece, çocuklarımla, cemaatimle yani bu projeyi ayakta tutmaya çalışıyoruz. Ben burada olduğum müddetçe bu projeyi hayata geçireceğiz ve geçirdik.
Vatandaşların tepkileri nasıl oldu?
Vatandaşlarımızın çok güzel tepkileri var. Mektup köşemize yaklaşık 400 civarında bir sene içerisinde mektuplar yazmışlar. Hepsinin ortak düşüncesi şu: ilk defa biz burada böyle bir cami gördük. Türkiye'de ilk defa böyle bir cami gördük diye. Bu aslında bizi üzüyor. Keşke bütün camilerimiz böyle özelliklere sahip olsa. Temizlik yönünden, hijyen yönünden, sosyal yönden böyle bütün camilerimiz aynı özelliklere sahip olsa diye.
Biz de işte vatandaşlarımızın mektuplarına bakıyoruz. Olumsuz bir görüş varsa, istekleri varsa bunlar da yine hemen sıcağı sıcağına bu eksikliklerimizi yerine getirmeye çalışıyoruz. Vatandaşlarımız mektuplarını bizlere iletiyorlar ve sözlü olarak bize gelip bizzat teşekkürlerini sunuyorlar. Bizim onların teşekkürlerini aldıkça biz de görevimizi daha çok severek yapmaya çalışıyoruz.
Hayata geçirmeyi düşündüğünüz farklı planlarınız var mı daha?
Hayata geçirmeye çalıştığım farklı projelerim var. Sürekli böyle yatağa yattığım zaman acaba yarın ne yapsam, bu ay ne yapsam diye böyle projelerimiz var. Böyle değişik değişik şeyler yapmaya çalışıyoruz. İnşallah bir kamelyalarımızda Tokat gezi rehberi koyacağız. Gelen vatandaşlarımız Tokat'ta gezilecek yerler neresidir diye bizi soruyorlar. Biz de onlara böyle Tokat tanıtım rehberleri koyarak onlara Tokat'ta gezilebilecek yerleri burada sunmaya çalışacağız. Yine diğer yönden de çocuklarımızın, gençlerimizin eğlenmesi için böyle farklı oyun alanları, böyle voleybol sahası gibi şeyler yapmayı düşünüyoruz. Biraz